Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim. Sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler olmuş, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım Şok Marketlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle pervoller indirimde, şöyle renkliler için. Bunlar şu anda indirimde. 2.7 litrelik şöyle 2700 litrelik oluyor. Fiyatları 151 lira 25 kuruştan 113 lira 40 kuruşa düşmüş. Ve şöyle pervol siyahlar için olanı da var. Bu da aynı şekilde 151 lira 25 kuruştan 113 lira 40 kuruşa düşmüş. Ve Asperos şu şekilde sarı güç ve Asperos temizleme. Bunlar da her biri 1 litrelik. İkisi bir arada. Bunlar da 110 liradan 77 liraya düşmüş. Bu şekilde indirimli ürünler arasında. Ve persiller var. Şu şekilde Power Gel ve Power Color var. Bunlar da 26 yıkamalık. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bunlar da 1600 milimlik, fiyatları ise bunların da 132 lira 90 kuruştan 99 kuruş 65 99 lira 65 kuruşa düşmüş ve Verneller de indirimde. Bu şekilde bunlar da taze gül ve lavanta 81 liradan 64 lira 70 kuruşa düşmüş. Bunlar %50, %40, %30 indirimler ve burada da Jagos hazır kahvelerde indirimde 110 liradan 66 liraya düşmüş ve burada da şöyle etli brownie Intex'in bu şekilde mini karamelli bu şekilde onlu kekler. Bunlar da 29 lira 75 kuruştan 22 lira 30 kuruş ve çokomeller de var. Şu şekilde bunlar da 40 liradan 20 liraya düşmüş. Bunlar %50 indirimli ürünler. Şu şekilde Koska geleneksel şu şekilde reçeller de indirimde. Fiyatları ise 80 liradan 48 lira 75 kuruşa düşmüş. %50 indirimli ürünler arkadaşlar. Ve Ülker paylaşmak şekilde çiziler de indirimde. 24 lira 75 kuruştan 18 lira 55 kuruş ve çizinin şöyle çıtır tulum var. Şu şekilde peynirli atıştırmalıklar fiyat 17 liradan 12 lira 75 kuruş ve Nesquik'ler var. Şu şekilde kakaolu fındık gevrekleri 700 gramlık fiyatı 75 liradan 46 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da bizim markasının salatalık turşuları ve karışık turşu var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 70 liradan 52 lira 45 kuruşa düşmüş Vatan markasının. Ve burada da Kornişon turşuluklar da indirimde. 3 kilo oluyor bunlar da her biri bu şekilde. Fiyatları ise 80 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, burada da Başhan pilavlık bulgurlar da indirimde. Fiyatları 39 liradan 18 lira 45 kuruş. Ve Başhan markasının şöyle nohutları var. Fiyatları ise 78 liradan 40 liraya düşmüş. Bu şekilde bunlar 1 kiloluk oluyor ve burada da analı kızlı çorbalar var. Knorr markasının 20 liradan 10 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle portakallı bisküvi drajeler de indirimde 23 liradan pardon 30 liradan 23 liraya düşmüş ve kahve drajeler de indirimde 35 liradan 25 liraya düşmüş. Evet, kapı meyve suları da indirimde, ananaslı 30 liradan 21 liraya düşmüş. Leo markasının da şu şekilde zeytinleri de indirimde. Bunlar 500 gramlık, fiyat 59 lira 50 kuruştan 32 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, içi markasının 400 gramlık labnesi var. Fiyatı 60 liradan 45 liraya düşmüş. Ve burada da lokum kıvamında Tahsindaroğlu peynirleri de indirimde. Fiyatı 140 liradan 80 liraya düşmüş ve Bahçıvan markasının süzme peynirleri de indirimde 500 gramlık. Fiyatları ise 82 liradan 49 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Sek markasının şöyle tereyağları da indirimde 84 lira 75 kuruştan 50 lira 75 kuruşa düşmüş ve lavaş geri sarımsaklı peynirler, krem peynirleri de indirimde 35 liradan 28 liraya düşmüş. Ve burada da Bahçıvan markasının şöyle peynirleri de indirimde. Şu şekilde çeçil peynirleri 90 liradan 54 liraya düşmüş. Ve burada da 25 TL ve üzeri alışverişlerde ekonomik paket tereyağları da margarinler paket fiyat 61 liradan 49 liraya düşmüş. Ünal markasının olgunlaştırılmış peynirleri de indirimde. Fiyatları ise 169 liradan 134 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Verneller de indirimde 3 litrelik fiyatı 78 lira 75 kuruştan 63 lira. Bunlar leylak ve gül büyüsü de şu anda indirimde 78 lira 75 kuruştan 63 liraya düşmüş. Evet, burada da Bebelat bebek bezleri de indirimde. Fiyatları ise 282 liradan 225 liraya düşmüş. Ve burada da Fax markasının şöyle sıvı sabunları da indirimde. Bunlar 25 TL ve üzeri alışverişlerde 35 liradan 22 liraya. Ve burada da Finish şekilde jel olanı. Bunlar da 1300 milimlik. Fiyatı 180 liradan 90 liraya düşmüş. Bu şekilde %50 indirimli ürünler. Evet, burada da Fairy losyon var. Şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyat 67 liradan 46 lira 80 kuruşa düşmüş. Evet, Finish'in parlatıcıları da indirimde 250 milimlik. Fiyatları ise 55 liradan 38 lira 40 kuruş. Ve Finish'in özel tuzları da bunlar da 1,5 kilo. Fiyatı 63 liradan 44 liraya düşmüş. Evet, Cif markasının şöyle yüzey temizleyicisi var. Bunlar da çamaşır sulu. Fiyatı ise 55 liradan 38 lira 40 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle pervoller de indirimde. Bunları fiyatı 151 lira 25 kuruştan 113 lira 40 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Başan markasının şöyle mercimekleri de indirimde. Bunlar 1 litrelik, fiyatı 58 liradan 29 liraya düşmüş ve Tamex'in bezelyeleri de indirimde. Fiyatı 41 liradan 24 lira 50 kuruş ve Kocatepe Türk kahvesi de indirimde. Fiyatı ise 32 liradan 19 lira 14 kuruşa düşmüş ve Doğuş markasının, evet, şu şekilde Doğuş markasının çayları da indirimde yüzlü olarak fiyatı 120 liradan 84 liraya düşmüş ve Lipton'un da şu şekilde yüzlü çayları indirimde, Yellow Label pardon, fiyatları ise 150 liradan 75 liraya düşmüş ve Tat markasının bakliyatları da indirimde 30 liradan 23 liraya düşmüş. Seyitoğlu tahin pekmez var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı 87 lira 50 kuruştan 70 liraya ve Seyitoğlu sade ve şöyle kakaolu kahve helvalar da indirimde 70 liradan 49 liraya düşmüş ve burada da şu şekilde karali yeşil çaylar da indirimde 22 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş ve bu şekilde de Nescafe şu şekilde onlar da indirimde. Bunların da fiyatı 30 liradan 17. Nescafe'ler de indirimde şöyle üçü bir arada 44 liradan 33 liraya düşmüş. Evet, Doğadan markasının kiraz sapı form çayları da indirimde 32 lira 50 kuruştan 22 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve Lipton'un yeşil çayları da indirimde 20'li, fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 17 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şu şekilde Familya'nın natürel bambulu tuvalet kağıtları da indirimde 40'lı, fiyatı 219 liradan 169 liraya düşmüş.
Evet, burada da şöyle alo kar çiçeği ferahlığı bu şekilde hem beyazlar hem renkliler için 488 lira 50 kuruştan 366 lira bir fiyatı var. Bunlar 10 kiloluk toz deterjanlar da indirimde. Evet, burada da Barilla'nın şöyle spagetti makarnaları da indirimde. Fiyatları 28 lira 75 kuruştan 20 liraya düşmüş ve Barilla'nın kalem kesme ve burgu makarnaları da indirimde 28 lira 75 kuruştan 20 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde ve Tat markasının da şöyle ketçapları da ve mayonezleri de indirimde. Şu şekilde mayonezi 330 milimlik fiyatı 50 liradan 25 lira. Bunlar %50 indirim ve ketçapları da 36 liradan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Piyale markasının pesto makarnası da sosu da indirimde. Fiyatı 71 liradan, pardon 70 liradan 42 liraya düşmüş. Evet, burada da Head and Shoulders şampuanlar da indirimde 600 ve 350 milimlik. Fiyatları ise 233 liradan 185 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle Eti Pop kekler de indirimde bu şekilde. Fiyatları 22 lira 75 kuruştan 18 lira 20 kuruşa düşmüş. Etli dolar da indirimde 8 lira 50 kuruştan 6 lira ve burada da Ülker sütlü çikolatalı gofretler de 9 liradan 6 liraya düşmüş arkadaşlar. Yupo'nun drajeleri de indirimde Ülker'den fiyat 20 liradan 14 liraya düşmüş ve La Viva'nın çikolataları da indirimde 8 lira 25 kuruştan 5 lira 75 kuruş. Evet, burada da brownie'ler de indirimde şu şekilde, fiyatları ise 29 lira 75 kuruştan 22 lira 30 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ülker Dankek tartlarda indirimde, fiyatları 27 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Ülker paylaşmak, Ülker ikramlıklarda indirimde, fiyatı 24 lira 50 kuruştan 19 lira 60 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Bebelac çocuk mamaları da indirimde 2 ve 3 numarası. Fiyatı 190 liradan 142 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, Dalin bebek şampuanları da indirimde. Bunlar da 700 milimlik, fiyatı 76 lira 90 kuruştan 54 lira ve bebek şöyle kolonyaları da bıcı bıcılar da indirimde, fiyatları 54 liradan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Koteksler de indirimde şu şekilde, bunlar da fiyatı 40 lira 50 kuruştan 20 lira 25 kuruşa düşmüş ve Molpetler de indirimde. Fiyatı 108 liradan 64 lira 75 kuruşa düşmüş ve Neutrogena'nın sıvı Sivilce temizleme jeli var. Fiyatı ise bunların 66 lira 50 kuruştan 46 lira 55 kuruş ve Neutrogena'nın sivilce karşıtı temizleme köpüğü var. Fiyat 66 lira 50 kuruştan 46 lira 55 kuruşa düşmüş. Ve burada da makyaj temizleme mendilleri de indirimde. Fiyatı 24 liradan 12 liraya düşmüş ve Neutrogena şu şekilde şöyle hızlı bakım kremleri de indirimde. 61 liradan 42 liraya düşmüş. Evet, Duru markasının da zeytinyağlı sabunları da indirimde. Fiyatları ise 77 lira 25 kuruştan 46 lira 30 kuruş ve Head and Shoulders bu şekilde şampuanlar da indirimde. 450 milimlik fiyatı 110 liradan 75 liraya ve Elsevler'de indirimde bu şekilde. Fiyatları ise 110 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da Bioplus şekilde sarımsaklı şampuanlarda indirimde 85 liradan 42 lira 45 kuruş ve Colgate diş macunları da indirimde 59 liradan 29 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Colgate diş macunları da indirimde. Bunlar da fiyatı 57 liradan 28 lira 45 kuruşa düşmüş. Ve burada da Gris markasının şöyle sıvı saç kremleri de indirimde. Bu şekilde fiyatı 109 liradan 65 lira 35 kuruş bir fiyatı var. Ve Elidor bukle belirginleştirici var. Fiyatı 109 lira 50 kuruştan 65 lira 50 kuruşa düşmüş. Oral-B diş fırça macunları da indirimde. Fiyatı 54 liradan 26 lira 90 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.